Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda ada işgali haritasında Bo'yu 700 kupa yapmaya çalışacağız. Daha öncesinde Leon, Stu, Max ve Shelly'yi 750 yapmıştık arkadaşlar. Şimdi sıra Bo 700 kupada. Hazırsanız ilk maçımıza başlıyoruz. İlk maçımıza başladık arkadaşlar. Biraz ortada doğduk ama önemi yok. Hemen şuradan şu yükü alıp çimenlere saklanmam lazım. Şurada bir Max var sanırım. Evet. Max'i oynayabiliriz orada sanki. Hemen şu yükümü almam gerekiyor. Şu alt tarafa bir baksaydım iyiydi ama. Neyse, hemen şuradan yükümüzü aldık. İki yükümüz var. Oldukça iyi. Güzel, avantajlıyız şu an. Bravo, onu da aldık. Oraya oynayabilir miyiz? Hiç zorlamaya gerek yok. Bu kupalarda biraz dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Şuradan Max'e oynayabiliriz aslında. Bravo. 4 yükü var. 4 yükü var. Max'e dikkat etmek lazım. Max ortaya oynadı. Güzel. Şuradan çimenlere dikkat edelim yavaş bir şekilde. 5 kişi kaldı arkadaşlar. İlk maçımızda artıyı alacağız büyük ihtimalle. Hemen şurada bir tur bekleyelim. Güzel. Şöyle ultimizi kasalım hemen. Maçın ilerleyen zamanlarında ultiye ihtiyacım olacak arkadaşlar. Hemen şöyle bir ulti atmak istiyorum ortaya. Güzel. Ortada Spike var. Spike oynayabilir miyiz? Çok fazla dürtmemek lazım onu. Hala 5 kişi var arkadaşlar ilk maçımızda. Burada Bull var bu arada. Bull'u kesebilir miyiz? Bull'u kesmemiz lazım. Hayır, hayır, hayır. Bull nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? <laughs> Ateşe attı kendini arkadaşlar. Max bu arada bize oynayacak herhalde. İlk maçımızda artımızı aldık. Avantajlı durumdayız şu an. Güzel, bravo. Şuradan Max'i darlayabilir miyiz? Evet, Spike oyna ona. Oyna ona Spike. Güzel, bravo. Shelly bu arada arkamızdan bize oynuyor. Öldük arkadaşlar. Öldük. Kaçarımız yok. En azından Max'i alsaydık orada çok güzel olacaktı. Artı kaç geldi? Artı 4 geldi. Bravo. 574 kupa oldu. Bir maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. İkinci maçımızda da hemen şuradan yükümü alıp çimenlere giriyorum. Mortis bizi darlayabilir. Güzel. Yükümüzü kurtardık oradan. Şurada Surge var arkadaşlar. Surge'ı oynardık aslında ama Surge hala şurada olması lazım. Güzel. Surge orada dürttük. Şu çimenden biri gelebilir. Hemen şu yükümüzü de alıyoruz ve geri çıkıyoruz. Çimenlere saklanıyoruz arkadaşlar. Görüş açımız oldukça yüksek. Bekliyoruz bakalım. Şurada bir tur beklesek mi acaba? 8 kişi kaldı. Bu maçta artı alma şansımız çok yüksek. Adım adım 700'e gidiyoruz arkadaşlar. Şurada bir kişi gördüm sanki. Güzel. Surge orada hala. Üstümüze aks atabilirdi aslında ama bizden çekindi sanırım.
Surge herhalde şurada şu an ama şurayı bir dürtmek istiyorum. Güzel, bravo. Surge'e rahat yok arkadaşlar. <laughs> Surge'e rahat yok. Surge şimdi oraya geçti. Hemen şuradan bir tık daha dürtüyorum Surge'ü. Şuradan ultimi kasmam lazım bir an önce. Şuradan gelen olmasın. Dikkat ediyoruz alt tarafa. Oo, çok güzel hasar verdik orada Surge'e. Bravo. Surge'lar dost olacak bu arada. Ama sıkıntı yok tabii ki. Hemen şöyle bir ulti kullansak. Çok kötü bir ulti kullandık aslında. Oradan Tara bize oynayacak. Çok kötü hasar aldık. Oo, çıkmam lazım. Tara'ya oynamam lazım. Oo, çok güzel, bravo. Oo, o yükleri alırsa direkt bana oynayacak. Çok güzel, orada bir kapışma var hemen şuradan. Darly'e bir oyun yapabilir miyim? Bravo, süper. Hemen şöyle bir ultimizi kullanalım. Canımızı toplayalım. İnşallah aksesuarın yoktur. İnşallah aksesuarın yoktur. Hemen şöyle bir oyun yapsak. Güzel, bravo. Çok güzel hasar veriyoruz. O Mortis varmış orada. Bravo. Bravo. Onu da alırsak. Evet, çok güzel, bravo. Birinci olduk arkadaşlar. Artı 10 oldukça iyi oldu bu maçımızda. 684 kupa oldu. Evet arkadaşlar, hızlı şekilde ada işgali haritasında Bo'yla 700 kupaya kasmaya devam ediyoruz. Ve bu maçımızda neler olacak merakla bekliyoruz arkadaşlar. Şuradan şu yükü kaptırmamam lazım. Evet, aldık çıktık. Bravo, güzel. Etrafımıza bakıyoruz. Birileri var mı diye hemen şu yükümüzü alıp şuradan şöyle avantajımızı sağlıyoruz. Ve 3 yükümüz var. Oldukça avantajlıyız şu an. Temkinli olmamızda fayda var. Şu yükü de alırsak ne mutlu bize. Evet, Mortis'e güzel bir oyun yaptık. Oradan da yükümüzü aldık. Bu yükümüzü de aldık ve toplamda 5 yükümüz var arkadaşlar. Evet, burada Bull çıktı karşımıza. Bull'u bir dürtebiliriz aslında. Şöyle aşağıya mı kaçtı? Evet, aşağıya kaçtı. Orada pusmuş, bizi bekliyor. Güzel. Onu da güzel bir dürttük. Ultisi var bu arada. O yükü kaptırmasaydık iyiydi. Bravo. Geri çıkacak o. Biraz rushlamaya devam ediyorum. Evet, orada bir avantaj. Shelly'yi alabilir miyiz? Hiç zorlamaya gerek yok abi. Dikkatli olmamız lazım. Bravo. Evet Shelly, yapma bunu. Yapma bunu. Artı 4 mü geldi? Artı 4 geldi. Güzel. Gelmez ve hızlı şekilde 700 kupamızı artık yaparız ve muradımıza ereriz arkadaşlar. Şuradan hemen çıkıyorum. Güzel. Çimene girip kendimi garantiye almam lazım. Hemen şuradaki yükümüzü alıyorum. Daha sonra alt tarafı kontrol edip şurada bir kişi vardı. Güzel. Şu yükümüzü alıp çıkmam lazım artık. İnşallah çimende kimse yoktur. Bravo. Kendimizi sağlama aldık arkadaşlar. Orada bir spike var.
Spike bu arada bizi alma ihtimali yüksek. Çünkü alan hasarı oldukça fazla arkadaşlar. Oradan çıkıyorum hemen. Şu sağ taraf sakin gibi gözüküyor. Bravo. Şurada biraz bekleyelim arkadaşlar. Ultimizi de dolduralım. Toplamda 7 kişi kaldı. Ultimi görüp gelen olabilir. 6 kişi kaldı. Çok güzel. Toplamda 9 kupa kalmıştı arkadaşlar. Bakalım 700 kupa yapabilecek miyiz? Güzel, ultimizi de doldurduk. Şöyle bir Shelly'e oynar mıyız? Güzel bir oyun yaptık aslında ama kesemedik onu. Keşke alabilseydik. Şöyle oynar mıyız? Shelly oradan çık kardeşim. Güzel. Bravo, 4 kişi kaldı. Shelly'e artık oynamanın zamanı geldi arkadaşlar. Evet. Hayır. Çok güzel. Bravo. 4 ve 5 yükümüz oldu arkadaşlar. Bunu alabilir miyiz acaba ya? Şöyle bir ultimi kasayım ben önce de. O aksesuarım da bitti. Yapacak çok bir şeyim yok gibi arkadaşlar. O bana full rushlayacak şimdi. Güzel. Neyse, sağlık olsun. İkinci olduk arkadaşlar. Artı 8 geldi. Bir kupa kaldı arkadaşlar. Eğer 5. olursak 700 kupada videomuzu sonlandırıyoruz. Mutlaka bu maçta 5. olmamız lazım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Hemen şuradan yükümüzü alıyorum ve geri çıkıyorum. Bu maç pusarak oynayacağım arkadaşlar. Ama sen benim arkadaşımsın. Sen benim... Evet. Güzel yırttık orada arkadaşlar. Şuradan Shelly oynayabilir sanki. Arkadaşlar çok riskli bir maç dönüyor şu an. 9 kişi kaldı. 4 kişi daha ölürse hedefimize ulaşıyoruz. Çok dikkatli olmam lazım. Aynı saklambaç oynuyormuş gibi oradaki yüke gidip kendimi belli etmeyeceğim. Aslında kimse yok. Oradaki yükü alabilir miyim ama bir risk alıyorum arkadaşlar. Şurada bul var sanki. Bula dikkat etmek lazım. 7 kişi kaldı. 2 kişi daha ölmesi gerekiyor arkadaşlar. İnşallah ölür. 2 kişi daha öldükten sonra Bo 700 kupa oluyor arkadaşlar. Hiç rushlamayacağım. Hiç rushlamayacağım. Bekliyorum abi. Bekliyorum burada. Güzel. Bravo. Sakin. Relax. Orada Bo yüksüz bir Bo var aslında ama onu oynayabilir miyiz? Bir tur şöyle çıkayım ben. Şu yukarıdaydı herhalde. Değilmiş. Herkes pusuyor arkadaşlar. Ya takım oluyorlar ya pusuyorlar. Yani yapacak çok fazla bir şeyimiz yok. Gel. Gel dost olalım gel. Bak bunlar yine dost olmuş. Bak görüyorsun değil mi? İki kişi dost olmuşlar orada.
Abicim artık öldürün birbirinizi. Gel. Dost olalım gel. Hadi abi. Herkes dost zaten. Belli, çok güzel bir ulti geldi orada. Tara'dan muhteşem Tara. Ölsen de artık. Bir kişi daha ölmesi lazım arkadaşlar. Bir kişi daha ölmesi gerekiyor. Taracım yapma kardeşim ya. Yapma kardeşim. Artı bir geldi mi acaba? Artı 4 geldi ve Bo 700 kupa oldu arkadaşlar. Bo'yu 700 kupa yaptık. Çok güzel. Güzel bir videoydu arkadaşlar. Sizlerin de şansıyla ada işgali haritasında Bo'muzu 700 kupa yaptık. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve videomuza like atmayı, bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.